Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Haftamız güzel geçsin İnşallah. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Ee, evet, bu arada e, hepinizin bayramını tebrik ediyorum. İnşallah güzel bir bayram yaşarız. Bayramımız güzel geçsin hepimiz için, ülkemiz için. Evet, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarım için kapattığım falımı ve yorumlu olacağım. Evet sevgili Başaklar. Ya siz mi böyle kırgınsınız, mahzunsunuz, üzüntülüsünüz veya sizi birisi kırmış? Yani bir, bir kadın, bir bayan böyle boynunu bükmüş, böyle mahzun bir şekilde böyle tek başına sanki bir şeyleri düşünüyor. Böyle bir şeylerle baş etmeye çalışıyor. Belki size yapılmış bir şeydir belki ya da siz bir bayana karşı böyle bir şey yaptınız. Ee, mahzun bırakılmış bir kadın çıkmış burada. Ee, Sağlıkla ilgili problemleriniz mi var? Mideyle ilgili rahatsız olan birisi var. Bu sizin, siz olabilirsiniz, ailenizden biri olabilir. Sanki mide rahatsızlığı yaşayacak olan birisi var. Parasal anlamda bir takım sıkıntılar var ya da paylaşılamayan, paylaşılacak olan bir şeyler var. Belki sizler, sizden birisi parayla ilgili yardım isteyebilir. Belki birinin size borcu var. Böyle parayla ilgili bir konu gündemde. Böyle birkaç kişiyi ilgilendiriyor. Böyle biriyle bunu konuşacaksınız veya işte birisi sizden para isteyecek. Ee, aşçı çıkmış, çok ilginç. Ee, bu nasıl bir şey anlamadım. Sizden yaşça büyük olan bir erkek, böyle bir erkeğin, erkekle aranızda bir sıkıntı var ya da bu erkeğin bir sağlık sorunu olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki bu, bu olay sizi birazcık sıkacak ve yoracak sanki. Böyle uğraşmak mı zorunda kalacaksınız, fikir olarak mı onu düşünüyorsunuz. Böyle bir durum var. Bir erkek ya da parasal anlamda diyorum ya, sanki böyle bir para gündeminizde sizin. Borç para mı istiyorlar sizden? Tek başınıza mı yaşıyorsunuz? Tek başınıza mı karar veriyorsunuz? Belki hani şey değilsiniz, e, söyleyeyim, e, tek başınıza değilsiniz ama böyle tek başınıza kararlar veriyorsunuz ya da böyle bağımsız mı olmak istiyorsunuz, bağımsız yaşıyorsunuz gibi.
Belki de şey diyorsunuz, hani beni kimse anlamıyor gibi bir durum da olabilir. Sanki böyle tek başınıza böyle kalabalık var ama siz böyle soyutlamışsınız, böyle ileriye doğru böyle bakıyorsunuz. Belki başka planlarınız var. Evlilikle ilgili e, sorun yaşayan arkadaşlar var mı bilmiyorum. Sanki evlilikte bir takım sorunlar böyle e, halı altına süpürülmüş bir takım şeyler gündeme gelebilir. Yani bir taraftan bir taraf böyle patlayabilir. Aa yeter artık, ben bu kadar zaman sana tahammül ettim diyebilir. Yani ayrılma aşamasına gelebilir e, evli olan çiftler için söylüyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Veya işte uzamış bir hayatınızda biri vardır. Uzun bir zamandan beri birliktesinizdir. Bir türlü hani evlilik olamıyordur. Karşı taraf bunu e, ya da siz buna ay yeter hani bu kadar zaman beraberiz, hani bu evlilik yolunda gitmiyor, bitmeli diyebilir. Yani bitirebilir bir, bir taraftan bir taraf. Yani uzatan bir bir taraf sanki böyle çok böyle iyiymiş gibi idare ediyor. Ya da evliliğiyle ilgili böyle bu böyle hani işte evlilik mi evlilik. Hani ne duygu belli ediyor, ne yardımcı oluyor, ne yani zorla ite kaka bir şey yapıyor bir taraf. Bu da karşı tarafı yormuş. üç yüz doksan dokuz gibi bir şey çıkmış bir rakam. Bir telefon numarası olabilir. dokuz dokuz. Siz böyle bir odadan bir odaya gideceksiniz ama bu şey, şey değil. Hani söyleyin, evinizin bir odası değil. Atıyorum hastanenin bir odası. Hani oraya gidiyorsunuz, oradan bir evrak alıyorsunuz, öteki tarafa gidiyorsunuz. İşte doktorun yanına gidiyorsunuz ya da işte devlet dairesi bir işiniz var. Oradaki evrağı alıp diğer taraftaki kişiye götürüyorsunuz. Böyle bir hani bir devlet dairesinin içinde böyle bir koşturmacanız var. Yani oradan oraya gidiyorsunuz. Bir ev, imzalanması gereken bir şey var ya da kontrol edilmesi gereken bir hastalık mı var bilmiyorum. Böyle bir e, o bina içinde bir koşturmanız var. Böyle yüz yuvarlak suratlı, çok sevimli bir yüzü olan birisiyle bir görüşme yapacaksınız. Yani böyle tombul, sevimli bir yüzü var. Siz sanki ona göre daha yüz yapınız farklı, o kişinin daha farklı. Böyle biriyle görüşüyorsunuz. Konuşmayı da seven birisi bu. İkili bir zamanda bununla ilgili haber alabilirsiniz veya işte diyorum ya karşılıklı bir takım konuşma ya da telefonla bir takım konuşma yapabilirsiniz bununla. Bu birazcık böyle sizin e, aksinize olan bir tipe sahip veya sizin e, aynı zamanda diyeyim daha doğrusu sizin ruhunuzdan farklı bir ruha sahip. Siz daha böyle sakin gibisiniz ama bu kişi sanki daha böyle konuşkan. İçinizde büyük bir boşluk varmış gibi ya. Onu bir türlü dolduramıyorsunuz. Hiçbir şeyle dolmuyor.
Bu aralar bir e, yani kuruntu anlamında kendinizi çok yorabilirsiniz ya da işte düşünce anlamında hani e, nasıl bu işin içinden çıkacağım? Gerçekte olan bir şey de olabilir. Hani bunu nasıl yapacağım? İşte atıyorum e, bu, bu sorunu nasıl çözeceğim? Bazılarınız için de şöyle bir durum olabilir. Hani kirada oturan arkadaşlar varsa sanki böyle eviniz evlilik ya evlilik diyorum. E, evinizle ilgili hani çıkmanız istenebilir veya işte bir takım zam talebinde bulunabilir karşı taraf. Yani e, birazcık orası sizi zorlayabilir evle ilgili. Ya da diyorum ya, evlilikle ilgili problemi olan arkadaşlar olabilir. Yani eşiniz böyle bir şeyden e, muzdariptir. Evlilikle ilgili problemler vardır. Bunu size söyleyebilir. Belki söylemiyordur şimdiye kadar. Bunu dile getirebilir yani. Yani bugün bu, bu bu haftalarda ve aylarda sanki gündeminiz ev, evlilik ya da evlilikle ilgili problemler, bunlar olacak gündeminizde. Bir kadın var ve boynu bükük bu kadının. Bu kadın tek kalmış sanki. Ya bu şey de olabilir. Hani sizin bir büyüğünüz hani ziyaret etmiyorsunuzdur. Bir ziyaret etmeniz gerekir. Tek başına yaşıyordur. Ne bileyim aileniz, annenizdir atıyorum bu. İşte babanız vefat etmiştir. Onu ziyaret etmeniz gerekir. Yani ihmal ettiğiniz bir, bir birisi var. Ee, onu söyleyebilirim. İhmal etmişsiniz. Yani ilginizi göstermiyorsunuz, sevginizi göstermiyorsunuz. Yani ona gidip e, onu gidip ziyaret etmiyorsunuz. Bir şey var. Siz başka bir şeylerle o kadar uğraşıyorsunuz ki bir takım şeyleri ihmal ediyorsunuz. Belki çalışıyorsunuz eşinizi ya da işte a, a, evlisinizdir, a, kendi annenizi, babanızı, ailenizi. E, böyle bir durum çıkmış. Yani böbreklerle ilgili rahatsız olan var mı? Böbrek, mide, böbrek gibi. Biri sizi bu konuda uyarmış ama siz çok onu aslında e, umursamamışsınız, kulak ardı etmişsiniz ama o kişinin hani uyardığı şey doğru çıkabilir ya da uyardığı şey gerçekleşebilir. Belki de böyle bir şey yaşayacaksınız. Siz kendi şeyinize çok güveniyorsunuz, fikirlerinize, aklınıza ama biraz sanki böyle duygusal anlamda şey katamıyorsunuz. Duygusal zeka anlamında hani göremiyorsunuz. İşte hep mantık çerçevesinde ilerliyorsunuz. Ee, bir de hani duygu kısmı var ya, duygusal zeka. O yönden birazcık şey davranamıyorsunuz. Yani Hani belki hani işte atıyorum bir başak erkeği olarak evlisinizdir. Ay eşinize hani ilgi göstermeyeyim, sevgimi göstermeyeyim, şımarır diye düşünüyorsunuz. Belki çocuğunuza böyle düşünüyorsunuz. Ya da işte annenize, ailenize böyle bir şey var. Sanki böyle göstermeyeyim, işte şımarmasınlar ya da ama bu konuda siz böyle arada uyarıldıysanız bunun hani karşı tarafın e, size karşı böyle mesafesi, belki eşinizin bu e, biriktirip biriktirip bu şeyi sonlandırmak istemesi e, gerçekleşebilir ve bu, bu, bu konuyla ilgili uyarılmışsınız da bence siz. Böyle bir durum var. Manevi şeylere ağırlık verin bence. Manevi şeyler. Her her zaman madde maddesel şeyler e, geçerli değildir. Yani bir o tarafı vardır hayatın, bir bu tarafı. Siz sanki bu tarafa çok ağırlık vermişsiniz. Bir takım hırslarınızdan dolayı olabilir, bir takım e, şeylerden dolayı, işte yediğiniz darbelerden dolayı ya da işte e, eksiklerden dolayı olabilir ama işte o tarafı da e, ayarlamak lazım, dengede kalmak lazım. Bu aralar bence sadaka verin, ihtiyacı olana yardımcı olun. Birazcık böyle e, zihinsel anlamda bulanıklık var kafanızda sanki, böyle düşünceleriniz var. Şaşıracağınız bir şey oluyor. Aa bu bunu nasıl yapar? Aa bu, bu nasıl böyle biriymiş? Farklı biriymiş ya da işte aa bu hiç bana söylemedi ki. Söyleseydi anlardım falan diyeceksiniz. Yani bir şeylere kapalı gibisiniz. Ee, birazcık böyle e, frekansınızı açın. Şey anlamında söylemiyorum onu. Hani e, manevi şeylerden bahsediyorum. Maddi ya da böyle bir şeyleri görüyor da olabilirsiniz ama umursamıyorsunuz belki de. Ama bir takım şeyler birike, birikebilir, birikebilir ve bu biriken şeyler e, patlayabilir ve sonlanmalar olur hayatınızda. Buna dikkat edin. Karşı taraftan böyle talep gelebilir ya da siz bir başaksınız, size böyle bir karşı taraf bir şey sonuç sunabilir. Buna karşı dikkatli olun. E, Sevginizi gösterin bence ya. Sanki böyle bir bir, bir şey var. Bir eksik bıraktığınız bir şey var. Tamamlanması gereken sevgili Başaklar. Güzel haberleriniz de var diyorum ya, böyle telefonla ya da işte hayatınıza birisi girecek, o ve sizden farklı birisi, sanki siz böyle sakinken o böyle konuşkan birisi konuşuyor. Yani size iyi gelecek olan biri, eğer hayatınızda biri yoksa hayatınıza biri gelecek, sizden çok farklı olan birisi bu.
İlk başta bir tuhafınıza <laughs> gidebilir ama sonra işte size iyi gelecek ve bunu anlayacaksınız. Belki de bu hani sonrasında ilerleyebilir. Uzun süreli birlikteliği olanlar için de tehlike. Çünkü karşı taraf evlilik isteyebilir ya da siz isteyebilirsiniz. Uzatılmış bir şey var. Ee, evliliği olanlar için de, de erkekler için özellikle galiba. Kadın için de geçerli aslında bu. Sevginizi gösterin. Çocuğunuza da gösterin, eşinize de gösterin bence. Ee, bir tarafı mahrum bırakmamak lazım galiba ya. Ee, bir de sevgi gösterilmeyecek bir şey değil ki. Birazcık sanki siz şey diyorsun, ben şımartmayayım, ben şey yapayım. İşte şımarılmaz ya. Bilmiyorum ki. <laughs> Haftaya tekrar görüşürüz sevgili Başaklar. Güzel bir hafta olsun inşallah. Ee, sevginizi gösterin bence. Hoşça kalın.